Adam geldi sandım.
Ee, kırk para var bende. Ben M yirmi dört alacağım. Kar doksan sekiz bırakacağım. Ahmet gel.
Gezmek kolay değil ya.
Bir sıkıntısı sesi biraz çok.
Yok ya, arabayla geçerim ya.
Aha.
Gerçek bu.
Berat düşmeyecek şekilde koy.
Geldim gel.
Geldin mi? Adamlar var kanka tepede.
Hmm. Ee, şu an görmeye çalışıyorum.
Basalım. Basalım.
Birinde ben düşürdüm mü? Yok, düşmedim lan. Ya düşmediyse bile çok az canı var.
Sağdakini oyna sen direkt. Şurada sal arabayı.
Çok oldu.
Şurada olacak adam bir de.
Enemies ahead!
Bir baygın daha var. Öbürü nerede?
Biraz daha gidelim o zaman. Baygın çektim de.
Arka atıyor.
Bence dördüncüleri bu.
Mayta. Önde bir yerde yatıyor.
Help!
Canı bir. Canı bir.
Süpersiniz ya.
Geç kanka sen oraya.
Enemies ahead!
Ulan.
Oo.
Oğlum Nova'da bulduydum ya lan te.
Vallahi kanka. <laughs> Ben unuttum bile lan onu.
Bir araba daha geldi, kapattı oraya.
Vallahi mı lan? Bravo. Aa, takımı kök kazındı diyor.
Yok, o arkadan gelen bir kişiyi öldürdüm.
Alanda mı yer tuttun sen? Güzel. Bayılmaman lazım ama geçemeyiz.
Bayılmadım şu an.
Ahmet bomba mesafesine girdin ama. Nereden sıktı lan?
Önümüzdeki ev.
Evin neresi?
Penceresi.
Dur biraz sonra vuracağım ben onu.
Bir body.
Tamam. Gösterme şu. Aa, alan dışılar kanka. Tamam, çok ucu sınırı alanda. Alanı hep ortalığı hatta.
Vallahi ben alan
Biz de olsak şu anda var ya o evden koşarak çıkıyorduk şu anda.
ben de
<laughs> Sislediydik her tarafı.
Aynen. Ahmet sen mi yedin lan?
Aynen. De.
Hmm.
E- evden mi yedin?
Evden vurdu. Hayır ya.
Tamam.
Nereden vuruyor bana? Çıktı. Helal abi.
O baygın.
Hayır ya.
Yatın lan aşağıya.
Elinize sağlık gençler. Ben hemen kaçıyorum, tamam mı?
Üf, hadi kaç, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ondan bir üç yelek gereken maç kazandık, süper.
<laughs> O zaman hayırlı geceler, hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi, hayırlı geceler.
Hadi görüşürüz Ahmetciğim, Allah'a emanet.